Depozito yönetim sisteminin dijital yüzü DOA ile tanışın.
Sürdürülebilir bir gelecek için şimdi hep birlikte bir adım atalım ve doğayı keşfedelim. Kullandığınız telefonun uygulama marketine girin ya da ekranda gördüğünüz kare kodu telefonunuzdan okutun ve DOA mobil uygulamasını indirin.
Depozitosu olan ambalajlarınızı iade etmeye ve depozito iade bedelini biriktirmeye başlamak için DOA uygulamasına girin ve hemen kaydolun.
Kaydolmak için telefon numaranızı başında 0 olmadan tuşlayın. Telefon numaranıza SMS olarak gönderdiğimiz 6 haneli kodu girin. Eğer ilk kez kaydoluyorsanız kayıt ol ekranına, daha önceden kayıt olduysanız giriş ekranına yönlendirilirsiniz. Adınızı, soyadınızı, TC kimlik numaranızı, doğum tarihinizi ve e-posta adresinizi girerek kayıt işlemine devam edin. Girdiğiniz bilgilerin kimlik kartınızdakilerle uyumlu olmasına dikkat edin. Bu bilgiler resmi kimlik paylaşma servisi aracılığıyla doğrulanır. Sözleşmeleri okuyun ve onaylıyorum kutucuklarını işaretleyin. Göndere tıklayıp kayıt işleminize devam edebilirsiniz. Şifrenizi belirleyin, güvenlik sorunuzu seçin ve kayıt işleminizi tamamlayın.
Depozito iade işlemlerinizi yapabileceğiniz hesabınız ve depozito iade bedellerinizi biriktireceğiniz DOA dijital cüzdanınız hazır.
Size en yakın depozito iade noktasını bulun. Depozito iade noktasına ulaştığınızda DOA mobil uygulamasındaki İade Et butonuna tıklayın. Ekranda çıkan kare kodu gösterilen alana okutun. Depozitolu ambalajlarınızı iade makinesine atmaya başlayın. İade işleminiz bittikten sonra ekranda çıkan işlemi tamamlaya tıklayın. Depozito bedeliniz anında cüzdanınıza yüklenir. Dilerseniz uygulama üzerinden işlem özetini görüntüleyebilirsiniz.
DOA dijital cüzdanınızda biriken iade bedelinizi kare kodlu ödemeyi destekleyen POS cihazı bulunan marketlerde, restoranlarda, mağazalarda, kırtasiyelerde yani her yerde kolayca harcayabilirsiniz.
Kendi banka hesabınıza göndermek isterseniz, kendi hesabına para gönder butonuna tıklayın. IBAN numaranızı ve göndermek istediğiniz tutarı girin. Kendi banka hesabınızdan DOA hesabınıza da kolayca para gönderebilirsiniz. Dilerseniz kimlik bilgilerinizi doğruladıktan sonra başka DOA hesabına da para gönderme işlemi yapabilirsiniz. Sanal kartım sekmesine tıklayıp sanal kart bilgilerinize ulaşabilir ve sanal kartınızla internet üzerinden dilediğiniz gibi alışveriş yapabilirsiniz.
Anlaşmalı marketlerden yapacağınız ödemelerde ise nakit iade fırsatını yakalayabilirsiniz. Anlaşmalı iş yerlerinden alacağınız alışveriş kuponlarını dilediğiniz gibi harcayabilirsiniz. ATM'den de rahatlıkla paranızı çekebilirsiniz. ATM'den kare kodla para çek sekmesine tıklayın, çekmek istediğiniz tutarı girin ve ATM ekranındaki kare kodu okutup paranızı çekin. Doğayı kullanmak işte bu kadar kolay. Sürdürülebilir bir gelecek inşa etmeye katkıda bulunduğunuz için teşekkür ederiz.